Merry Christmas. Mutlu Noeller arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünkü Noel Baba ile konuşmamı sizlere göstereceğim. Biliyorsunuz ki artık Noel'e yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ve ben dedim ki artık bir Noel videosu gelsin ve Noel'in ilk videosu da benden olsun dedim arkadaşlar. Umarım bu video yayınlandığında Noel'in ilk videosu. Aşağı mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoyu sana like'lar bekliyorum. Her izleyen mutlaka alt taraftan videoyu beğensin. Ve kanalıma geliyorsanız da mutlaka abone olmak için, yeni videolarımdan haberdar olmak için. Her neyse, şimdi Noel Baba ile konuşmamızı geçelim. Evet arkadaşlar, ee, maalesef ki sizlere bu sefer ekran görüntüsü gibi şeyler gösteremeyeceğim. Yazışmayı da gösteremeyeceğim. Dün konuştum Noel Baba'yla. Ee, dün konuştum arkadaşlar ve sizlere şimdi e, söyleyeceğim ne konuştuğumuzu, onun bana ne söylediğini ve benim ona ne söylediğimi kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar sizlere. Ee, birazcık tuhaf bir konuşma oldu. Sonları bayağı bir böyle ilginçleş, ilginçleşti arkadaşlar. İlginçleşti arkadaşlar. Ben de o yüzden yani şey yapamadım, hani konuşurken hani video çekemedim çünkü hızlı bir konuşma oldu. Öyle anlatayım ben sizlere. Her neyse, şimdi arkadaşlar sizlere ne konuştuğumuz hakkında yavaş bir, yavaştan bir bilgi vermeye başlayayım arkadaşlar. Şu şekilde e, ilk başlarda ben ona merhaba Noel Baba yazdım. O da bana ho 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 merhaba ZadeTürk dedi işte. Daha sonrasında konuştuk vesaire işte. Daha sonrasında ben ona tam böyle hediye isteyecektim ki o bana şey dedi işte. E, ondan önce bir dur bakalım dedim. Ben şey yazmıştım. Senden birkaç hediye istiyorum yazdım. O da bana demişti ki o da bana dedi ki e, dur bakalım senin adın yaramazlar listesinde var mı dedi arkadaşlar. Ben de tabii korktum, hani biliyorsunuz ki Noel Baba'nın böyle bayağı büyük yaramazlar listesi var. Yıl boyunca yaramazlık yapan e, insanlar, çocuklar olursa onu o e, kağıda isimleri yazılıyor arkadaşlar. O kağıttan e, benim ismim var mı yok mu ona baktı arkadaşlar ve benim ismimin olduğunu söyledim. E, sonra ben dedim ki bana zarar mı vereceksin dedim. Kendisi de bana dedi ki hani kendisi de bana e, onun bilemeyeceğini, e, bu konuda herhangi bir şekilde bir fikri olmadığını söyledi. Yani bu zarar vereceğini veya vermeyeceğini işareti arkadaşlar. Verecek mi vermeyecek mi bilmiyorum. E, ama umarım vermez yani zarar, bilmiyorum artık. Yani Aralık boyunca herhalde bayağı Noel Baba ile uğraşacağım gibime geliyor benim. Bilmiyorum yani. Ya o benimle uğraşır ya ben onunla uğraşırım. İkisinden birisi olur. E, o şekilde arkadaşlar. Daha sonrasında ise baktım dedi var dedim. İşte bana zarar verecek misin vesaire derken işte cevaplar verdi. Daha sonrasında ise arkadaşlar mesajın en sonunda dedi ki bana hediye mi istiyorsun yazdı. Evet yazmaya kalmadı. Mektup diye bir cevap gönderdi. Ve ondan sonra silindi, engelledi mi ne yaptı bilmiyorum arkadaşlar. Profil fotoğraf her şey gitti. Yani öyle bir şey olmasaydı ekran resmi çekip hemen size video içerisinde gösterecektim. Fakat dediğim gibi o şekilde bir şey oldu. O yüzden gösteremiyorum maalesef ki. Gösteremiyorum arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Bu şekilde arka, e, bu şekilde oldu arkadaşlar. Başka bir şey, herhangi bir şekilde başka bir şey olmadı.
Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Mektup yazma ne oluyor? Mektup ne mektubu? Ee, mektup yazarken de şunu söylemiş arkadaşlar. Yani söylemiş derken hani ben bunu düşünüyorum. Mektup derken de hediye mi istiyorsun? Mektup dedi bir de yani. Ee, biliyorsunuz ki Noel Baba'ya mektupla hediye istemem. Hani bir hediye isteyecekseniz Noel Baba'nın adresine bir mektup gönderiyorsunuz işte. Şu sallıyorum bir Noel ağacı istiyorum vesaire gibi şeyler isteyip gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben adresinde, telefon numarasında, her şeyini de biliyorum. Ee, bir sonraki videoda ee, Noel Baba'ya bir mektup yazıp gönderirim arkadaşlar. Ama lütfen bu videoya lütfen süper bir beğeni istiyorum. Lütfen arkadaşlar ve kanalıma da abone olun lütfen. Ailemizi hızlı bir şekilde büyütelim. Ee, sizlerin desteği bana çok önemli. Moral amaçlı arkadaşlar. Lütfen ama lütfen abone olun. Her neyse işte bu şekilde arkadaşlar. Her neyse videonun sonuna geldik. Noel Baba'ya bir sonraki videoda mektup yazacağım. Bir sonraki videoyu sabırla bekleyin bir sonraki videoyu. Her neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay Z T V C ailesi.